<laughs> başkanım hoş, <laughs> hoş geldiniz. Hoş, geldin. hoş, hoş, yani. evet. evet. hoş, geldin. hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok konuşuyoruz. Eee okuyor musunuz? Eee yok başkanım ben mezun oldum. Mezun. Sosyoloji. Evet. Çok güzel bir alan. Biz de çok seviyoruz ama hocam. Alınmasını istedik. Olması lazım. Evet. Toplum bilimci olması lazım. E neyse dinlediler ve koydular. Ama sayısının artırılması lazım. Sosyolojiyle. Sosyoloji. Yani Sosyoloji. biliyorsunuz bir sürü e, üniversite açıldı. Bir sürü mezun veriyor. Öyle. Ama alım yapılmıyor. Hiçbir şekilde bakanlıklar. Öyle. Alım yapmıyorlar. Şimdi bak ziraat mühendisleri var kurşular var, atama bekleyen öğretmenler var, hemşireler var, veterinerler var. Hemen hemen her alanda çok fazla mezun var. Eee çünkü planlama yapılmamış. Normalde sağlıklı bir planlama yapılması lazım. Ülkenin ihtiyacına göre belirlenmesi lazım bunu. Ama yapmadılar. Örneğin nerede bir boş bina gördülerse orayı hukuk fakültesi yaptılar. Buna benzer. E, dolayısıyla sorun var. Ve eee sizler geleceği burada değil, biraz dışarıda aramaya başladınız. Evet. Bunu evet. değiştireceğiz zaman. Evet. Evet. Abi, şey, yani bak biz kadınlar olarak, e, öğrenciler olarak biz size güveniyoruz. Güzel. Ama her şey çok güzel. Güveninizi boşa çıkarmayacağız. <laughs> İnşallah. Ee, şöyle. Kahve, kahve ısmarlayalım mı başka bir Kahve Efendim? Kahve <gülüyor> ısmarlayalım <gülüyor> ne içersiniz? Aa, e, ağanın eli tutulmaz ne ısmarlarsınız? <laughs> <laughs> değil evet. mi başkan? Dedim ki ne içersin dedim evet. ağanın eli <laughs> tutulmaz ne ısmarlarsanız <laughs> <laughs> içelim. Tamam verseniz latte ısmarlayalım size. Ben biraz daha şey ben? ya sütlüyü sevmediğim için. Siz sert kahvemi seviyorsunuz başkanım. Evet. Evet. Tamam. Oraya sert bir kahve bana da evet, sütlü olsun. Tamam. <laughs> o zaman latteyi belki genel başkanımız e, latteyi sevebilir yani. Evet. O böyle buzlu, buzlu değil de. Evet. Ben tamam. getireyim o zaman kahveyi. Öyle mi? Tamam. Bana, ben gittim. Tamam. <laughs> <laughs> tamam. Ben getiriyorum o zaman. <laughs> Çok Çok şimdi daha ciddi bir tehlike e ee, hani kadına yönelik şiddeti yasaklayan bir yasa var. O yasanın değişmesi konusunda da eee kamuoyunda ciddi bir tartışma var. Değiştirmek isteyen var. Özellikle yeniden Refah Partisi onun değişmesini istiyor ama çıkarsa daha ciddi sorunlar çıkacak yani. Ama ama değiştireceğiz. Kadın erkek eşitliğini mutlaka sağlayacağız. Mutlaka ama mutlaka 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 sağlayacağız. Ee, Kadın erkek eşitliğini sağlanmadığı bir ülkede zaten demokrasiden söz edemezsiniz, insan haklarından söz edemezsiniz. Yani i̇nsanlar arasında ayrımcılık olamaz ki. Ya, olamaz yani. Bunu sağlayacağız. Türkiye, Türkiye'nin üretmesi lazım. Ama neyi üretecek? Katma değeri yüksek ürün üreten bir Türkiye yani katma değeri yüksek ürün üretmesi için üniversitelerin bilgi üretmesi lazım. Bilgi üretiyorsa üniversite katma değeri yüksek ürün üretebiliyorsunuz. Üçüncüsü güçlü bir sosyal devlet. Hiç kimsenin aç başlıkta kalmadı. Hani diyoruz ya biri yer biri bakar kıyamet ondan kopar diye. Üç, üçüncüsü o. Dördüncüsü sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik. Bütün kavramlar değişiyor üretim zincirleri değişiyor, üretim şekilleri değişiyor, üretim ürün sürdürülebilirlik oluyor. Bunun anahtarı da devlette liyakat. Liyakat varsa sürdürülebilirlik oluyor. Yani işi eline teslim ettiğiniz zaman o kendiliğinden, kendisinden sonra gelen kuşakları da yetiştirerek götürüyor. Ona biz sürdürülebilirlik diyoruz. Yani eğer zaten sürdüremezseniz, gelişimin arkasında kalırsanız sürdürülebilirlik kavramını ya da kuralını yerine getirmemiş oluyorsunuz. Bir şey daha var burada, önemli bir şey. Biz bütün bu gelişmelere ayak mı uyduracağız yoksa öncüsü mü olacağız? Ayak uydurmak işi geriden takip etmek demektir. Öncüsü olmak ise siz bir şeyler yaparsınız, diğerleri sizi izlerler ve size ayak uydururlar. O nedenle sürdürülebilirliğin içinde aynı zamanda yeni düşünceler, yeni fikirler yaratmak var. Biz de çocuklara ne deriz? Yeni icat çıkarma başımıza. Ama gelişmiş ülkeler der ki keşke her gün yeni bir icat olsa. Çünkü insanoğlu tekerleği bir milyon yılda keşfediyor. Ama şimdi her saniyede birden fazla buluş var. O açıdan biz 21. yüzyılı bilim yüzyılı, bilgi yüzyılı diyoruz ve bilgi ekonomisi diyoruz. Bilgiye dayalı ekonomi. Mesela Covid-19 aşısını bulan Türkiye kökenli iki Alman vatandaşı 140 milyar dolar para kazandırdılar Alman ekonomisine. 140 milyar dolar iki kişi. Bu bilgi ekonomisi. Yeni bir şey buluyorsun, dünyaya pazarlıyorsun ve siz kazanıyorsun. Türkiye henüz bu bilgi ekonomisini yeteri kadar içselleştirmiş değil. Üniversiteleri de içselleştirmiş değil. Teknoloji ve teknolojideki olağanüstü gelişmeleri hem yakalamak hem uygulamak bizim açımızdan kaçınılmaz. Bunu yapmak zorundayız. geç sen. devam edelim. Devam edelim. Liyakat istiyoruz. Liyakat istiyoruz. Liyakat. Başkanım liyakat istiyoruz. Liyakat istiyoruz.